İç savaşlar, dış savaşlar, kargaşalar ki İslam aleminden birçok memleketin üzerinde bu kara bulutlar dolaşmaktadır. Yemen'den Doğu Türkistan'a kadar inim inim inlemektedir. Şimdi Sudan'da bu kafile eklendi. Allah Sudan'daki iç savaşı da durdursun, kanı durdursun fazl-ı keremiyle. Darbecileri bir an evvel etkisiz hale getirip kendi işlerinden doğru bir idareye, yönetime kavuşarak katliamın durmasını acilen nasip eylesin. Amin. Bak görüyorsunuz. Yemen'den beri geliyoruz. Libya öyle, Suriye öyle, Irak'ta ehl-i sünnet perişan. Ondan sonra Filistin zaten en eskiden beri böyle, Gazze öyle, açık hava hapishanesi gibi insanlara ilaç bile sevk edilemiyor. Çocuklarına, Yemen'deki çocuklara efendim bir ilaç, bir kolera mikrobuna karşı tedavi bile yapılamıyor. E şimdi bizim ne faziletimiz var, ne meziyetimiz var da Türkiye halkı olarak Yemen'den daha mı iyi Müslümanız? Sudan'dan daha mı takva sahibiyiz yani? Değiliz. Ortalamaya bakarsan şeriatın icrası, emirlerin tutulup yasaklardan kaçınılması bakımından kesinlikle Yemen bizden bin kat iyidir. Sudan on bin kat iyidir. Biz bunları az çok biliyoruz, tanıyoruz. Oraların e, halkıyla, alimlerinden tanışlarımız var. Türkiye bunlar içinde çok geri kalmıştır İslamiyet bakımından. Namaz kılma oranı çok düşük Türkiye'de. Yani oralarda namaz kılma oranı yüzde seksen doksan, Türkiye'de yüzde on on beşe düşmüş vaziyette. Bu büyük bir belayı mucip bir sebeptir. E şimdi Allah Teala bizim kaşımıza gözümüze haşa heves değildir. Tabi yine içimizde hayır sahipleri var. Onların hayrıyla diyor kötülerin şerrini savuşturuyorum. Yoksa yeryüzü tümden fesada uğrayacak. Lakin Allah Celle Celaluhu alemlere karşı fazilet sahibidir. Yani çok iyilik yapıyor. Hak etmedikleri halde lütfediyor, kerem ediyor. Bu ayet-i kerimenin tefsirinde Bakara suresinin ayetlerindendir. İkinci cüzün son sayfası. Buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem: İnna Allah Teala yedfa'ul azâbe an ümmeti bimen yusalli ammen la yusalli ve bimen yuzekki ammen la yuzekki ve bimen yasum ammen la yasum ve bimen yahuc ammen la yahuc.
Velev ictema'u alel ma'siyeti ma anzarahullahu tarfete ayn. Allah Teala namaz kılanlar hürmetine kılmayanlardan, oruç tutanlar hürmetine tutmayanlardan, zekat verenler kaçta kaç zekatını doğru hesap ediyor acaba? Namaz kılanlardan tabii ki. Bazısı da namaz kılmaz zekat verir, böyle de var ama azdır. Zekat verenler hürmetine vermeyenlerden, hac yapanlar hürmetine yapmayanlardan azabı kaldırıyor. Eğer bütün ümmetim isyanda birleşseler, günahta bir araya gelseler, emirleri tümden terk etseler, hepsi takvayı terk etseler, haramlara düşseler, Allah-u Teala onlara göz açıp kapayacak kadar bile müsaade etmez diyor, buyuruyor.